Herkese merhaba. Bugünkü konumuz felsefe. Hani şu hepimizin adını duyduğu ama tam olarak nedir bu diye sorduğumuzda biraz kafamızın karıştığı o büyük alan. Gelin bugün felsefe ile ilgili o bilindik, klişe düşüncelerin biraz dışına çıkalım ve işin aslına, tam kalbine inelim. Felsefe nedir? Evet, bütün meselenin başladığı soru bu. Aklınıza ne geliyor mesela? Şöyle gözünüzün önüne getirin. Belki eski Yunan'da togalarını giymiş, uzun sakallı bilge adamlar ya da böyle sonsuzluğa uzanan, cevabı asla bulunamayacak gibi duran o meşhur sorular. Bunlar yanlış değil tabii ama felsefe, inanın bana, bundan çok ama çok daha fazlası. Asıl sormamız gereken soru belki de şu. Peki neden bu sorunun kolay bir cevabı yok? İşte işin ilginç yanı da bu. Felsefenin böyle tek bir cümleye, basit bir tanıma sığdırılamaması aslında bir kusur değil, tam tersine onun doğası gereği. Çünkü felsefe dediğimiz şey böyle rafta duran, bitmiş, tozlanmış düşüncelerin bir arşivi değil. Hayır, o sürekli hareket halinde olan canlı bir sorgulama, bir tartışma, bir arayış süreci. Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Hızlıca bir bakalım. Önce bu tanımlanamaz arayış meselesine gireceğiz. Sonra felsefeyi ateşleyen o ilk kıvılcıma, yani merak ve şüpheye bakacağız. Ardından felsefenin kendine has yöntemini, yani mitostan logosa geçişi konuşacağız. O meşhur büyük soruları ele alacağız ve en sonunda da tüm bunlar güzel de bizim ne işimize yarayacak sorusunun cevabını arayacağız. Hazırsanız ilk durağımız olan tanımlanamaz arayış ile başlayalım. Yani felsefe neden bir doktrinler bütünü değil de bitmeyen bir etkinlik, bir faaliyet? Bakın, felsefe bitmiş düşüncelerin bir toplamı değil. Tam tersine aktif bir sorgulama, eleştiri ve tartışma süreci. Bunun en iyi örneği kim biliyor musunuz? Sokrates. Düşünün, felsefenin en büyük isimlerinden biri ama arkasında tek bir satır yazılı metin bırakmamış. Neden? Çünkü ona göre gerçek felsefe, kütüphanelerin sessizliğinde, kitapların arasında değil, Atina sokaklarında, insanların arasında canlı canlı yapılan tartışmalarda yaşıyordu. Fikirler böyle kağıda dökülüp dondurulacak şeyler değil, zihinleri harekete geçiren, sürekli akan diyaloglardı. Peki bu bitmeyen sorgulama süreci nasıl başlıyor? Onu tetikleyen o ilk kıvılcım ne? İşte şimdi o kıvılcımın peşine düşeceğiz. Merak ve şüphe. Aristoteles'in çok güzel bir sözü var. Felsefe yapabilmek için hayret etme yeteneğine ihtiyacımız var. Yani her şey hayret etmekle, şaşırmakla başlıyor. Şöyle bir düşünün. Küçük bir çocuğun dünyaya bakışını. Her şey onun için yeni, ilginç ve sorgulanmaya değerdir. İşte filozoflar, o çocuksu merakı, o hayret etme yeteneğini kaybetmeyen yetişkinlerdir aslında. Bizim kanıksadığımız, bu böyledir deyip geçtiğimiz her şeye onlar ilk defa görüyormuş gibi şaşkınlıkla bakarlar.
İşte bu merak duygusunun vücut bulmuş haliyle tanışalım. Thales. Kendisi Batı'nın ilk filozofu olarak kabul edilir. Thales'i diğerlerinden ayıran şey neydi biliyor musunuz? Herkes günlük işleriyle, alım-satımla uğraşırken o kafasını kaldırıp "Yahu bütün bunlar neden var, her şeyin temeli ne?" diye soruyordu. Şimdi onunla ilgili çok meşhur, hatta biraz da komik bir hikaye var. Hikayeye göre Thales bir gece yıldızları, gökyüzünü inceleyerek yürürken önündeki çukuru görmez ve içine düşüverir. Bunu gören hizmetkarı da ona güler ve der ki, siz filozoflar göklerde olanı anlamaya çalışıyorsunuz ama daha ayağınızın altındakini bile göremiyorsunuz. İşte bu küçük hikaye aslında felsefeyle gündelik hayat arasındaki o klasik gerilimi harika bir şekilde özetliyor. Felsefenin neden bazen havada kalan, karın doyurmayan bir uğraş olarak görüldüğünü de çok güzel anlatıyor, değil mi? Merak tek başına yetmez tabii. İkinci kıvılcım ise şüphe. Gördüklerimizin, bildiğimizi sandıklarımızın gerçekten doğru olup olmadığından şüphe etmek. Ve bu konuda bize yol gösterecek en güçlü metafor şüphesiz Platon'un o ünlü mağara alegorisidir. Bu alegori aslında bize sunulan gerçekliği sorgulamadan kabul eden hepimizin birer mahkum olabileceğini anlatır. Gelin o mağaranın içine bir girelim. Mahkumlar doğduklarından beri zincirlenmiş durumdalar ve sadece önlerindeki duvarı görebiliyorlar, arkalarındaki ateşin ışığıyla duvara yansıyan gölgeleri izliyorlar ve bu gölgelerin tek gerçeklik olduğuna inanıyorlar. Hayatları bu. Sonra ne oluyor? Bir mahkum bir şekilde zincirlerinden kurtuluyor ve mağaranın dışına çıkmaya zorlanıyor. Dışarıdaki gerçek güneş ışığı önce gözlerini acıtıyor, kafası karışıyor ama zamanla gerçek nesneleri, gerçek dünyayı görmeye başlıyor. İşte felsefe de tam olarak bu. Bizi o rahat, konforlu gölgeler dünyasından, yani alışkanlıklarımızdan ve ön yargılarımızdan koparıp, acı verici de olsa gerçeğin ta kendisiyle yüzleşmeye davet ediyor. Bu mağaradan çıkış aslında cehaletten aydınlanmaya giden yolun, yani felsefenin hikayesidir. Tamam, felsefe merak ve şüpheyle başlıyor, sorguluyor. İyi de bunu yapan tek disiplin felsefe değil ki. Peki felsefenin yöntemini bu kadar özel, bu kadar kendine has kılan şey ne? Cevap, tarihteki belki de en önemli zihinsel devrimde yatıyor. Mitos'tan Logos'a geçişte. Mitos neydi? Dünyayı mitlerle, efsanelerle, tanrıların keyfi kararlarıyla açıklayan düşünce biçimi. Mesela şimşek çaktı çünkü Zeus kızdı. Bu sorgulanamaz bir anlatıydı. Peki Logos ne yaptı? Logos, yani akıl ve mantık, dedi ki, hayır, bir dakika, şimşek çakıyorsa bunun doğal, akılla açıklanabilir bir nedeni olmalı. İşte bu, dünyayı doğaüstü hikayelerle değil, akıl ve gözlemle anlama çabasıdır. Bu devrim sadece felsefenin değil, aynı zamanda bilimin de doğum anıdır.
İşte bu akılcı yöntem sayesinde felsefe, diğer alanların sormadığı, hatta soramadığı soruları sorabilen özel bir konuma geliyor. Felsefe, deyim yerindeyse ikinci düzey bir etkinlik. Peki ne demek bu ikinci düzey etkinlik? Şöyle açıklayalım. Fizik bilimi evrenin yasalarını inceler, değil mi? Felsefe ise dönüp, peki yasa dediğimiz şeyin kendisi nedir diye sorar. Ya da mesela bir tarihçi geçmişte ne olduğunu araştırır, felsefe ise geçmişi bilmek gerçekten mümkün mü diye sorar. Hukukçular adaleti sağlamak için kanun yapar, filozofsa peki ama adaletin kendisi nedir diye sorgular. Yani felsefe diğer disiplinlerin kullandığı temel kavramların ve varsayımların kendisini mercek altına alır. Bu devasa soru okyanusunda kaybolmamak için felsefenin sorduğu o büyük soruları genellikle üç ana başlık altında topluyoruz. Bunları felsefenin üç temel direği gibi düşünebilirsiniz. Varlık, bilgi ve değer. Yani ne vardır, ne bilebiliriz ve ne yapmalıyız? İlk direğimiz varlık, yani metafizik. Bu alan en temel soruları sorar. Gerçekliğin doğası nedir? Bu gördüğümüz dünya mı tek gerçek, yoksa başka bir gerçeklik seviyesi var mı? Mesela zihin dediğimiz şey sadece beynimizdeki kimyasal reaksiyonlardan mı ibaret? Ya da zaman nedir? Bunlar fiziğin bile sınırlarına dayandığı en derin varoluşsal sorulardır. İkinci direğimiz bilgi, yani epistemoloji. Burada da odak noktamız bilginin kendisi. Bir şeye sadece inanmakla onu gerçekten bilmek arasındaki fark nedir? Duyularımız bize dünyayı olduğu gibi mi gösteriyor, yoksa bizi yanıltıyor mu? İnsan aklının anlayabileceği şeylerin bir sınırı var mı? Biliyorum dediğimizde bu kelimenin altını ne kadar doldurabiliyoruz? Ve üçüncü direğimiz, değer. Bu başlık altında etik, siyaset, estetik gibi alanlar var. Yani sorularımız şunlar. İyi bir yaşam nedir? Nasıl yaşamalıyız? Adaletli bir toplum nasıl olmalı? Bir sanat eserini güzel yapan şey nedir? Dikkat ederseniz bu sorular dünyada olan şeylerle değil, olması gereken şeylerle ilgili. Bize bir eylem ve yaşam rehberi sunmaya çalışıyorlar. Peki, varlık, bilgi, değer bunları konuştuk. Şimdi geldik en can alıcı, en pratik soruya. Tüm bu düşünmenin, bu sorgulamanın bize ne faydası var? Yani felsefe, o meşhur deyişle karın doyurur mu? Belki doğrudan bir ekmek parası kazandırmaz, doğru ama felsefenin değeri zaten bu değil. Ludwig Wittgenstein'ın harika benzetmesiyle felsefe bir alet kutusudur. Nasıl bir alet kutusunda her iş için farklı bir alet varsa, felsefe de bize hayatın farklı sorunları karşısında kullanabileceğimiz farklı düşünme araçları sunar.
Peki nedir bu aletler? Felsefe sayesinde eleştirel ve analitik düşünmeyi öğrenirsiniz. Kendi fikirlerinizi tutarlı bir şekilde savunmayı, karşınızdakinin argümanlarındaki boşlukları görmeyi öğrenirsiniz. Sadece iş hayatında değil, hayatın her alanında daha sağlam adımlar atarsınız. Ama belki de hepsinden önemlisi, felsefe, dünyayı ve o dünyanın içindeki kendi yerinizi daha iyi anlamanıza yardımcı olur. O içimizdeki neden sorusunu tatmin eder ve daha anlamlı, daha bilinçli bir hayat sürmemize olanak tanır. Sözlerimi yine en başa Sokrates'e dönerek bitirmek istiyorum. Onun binlerce yıldır zihinleri meşgul eden o basit ama sarsıcı sorusuyla, sorgulanmamış bir hayat yaşamaya değer mi? Felsefe size hap gibi yutacağınız hazır cevaplar sunmaz ama size çok daha değerli bir şey verir. Daha iyi, daha derin, daha anlamlı sorular sorma yeteneği. Ve belki de iyi yaşanmış bir hayat, tüm cevapları bulmaktan değil, doğru soruların peşinden gitmekten ibarettir.